A ve C birbirinin alt kümesi olmayan kümelerdir. A'nın eleman sayısı 7, B'nin eleman sayısı 10, C'nin eleman sayısı 13 olduğuna göre A bileşim B bileşim C en az kaçtır? Arkadaşlar bu tarz soruların çok güzel bir tekniği var. Burada biz neye göre yapacağız? Bunlar birbirinin alt kümesi değil. Var mı yok mu? Ne olduğunu bilmiyoruz. Bakacağız şimdi. Şimdi biz en önce kimden başlayalım? Küçük olan kümeden başlayalım. Ne diyelim? A, B, C. Şimdi burada A, B, C. Burada mümkün olduğu kadar çok eleman seçimi. Üçünde kesişiminin olduğu yer neresi? Burası değil mi? Buraya ne verebilirim? Ya 7'sini de veremem çünkü o zaman birbirinin alt kümeleri olma durumu olur. Ben şuraya, bu nedir? A'nın özelidir. Yani hiçbirinde olmayan sadece A'da olan yerdir. Doğru mu? Farkının olduğu yer. Diğer hepsini ben hepsinin ortak olduğu yerden seçtim. Yani C'de de bu eleman var. B'de de A'da da 6'yı buraya yazdım. 7 elemanı da yazmış oldum mu? Yazmış oldum. Burası bitti mi? Bitti. Geçtim diğerine. B'ye bakıyorum. B'nin yine kendine özgü bir özeli olmak zorunda. Bunun da 1. Bakıyorum 6 1 daha. Zaten bu kesişimde de vardı 6 elemanı. Bir de orada ne oldu? 7 olmuş oldu. 3 eleman daha var. Bu 3 elemanını da bu sefer C ile ortak olsun. Yani buradan seçeyim ki 10 elemanı da bitirsin. Hem C'den de olsun. C'ye ekstranın özeline C'nin üzerine fazla yazmayayım. Buradaki amacım o benim. Evet, güzel bir mantıkla devam ediyoruz. Evet, C'ye bakıyorum şimdi. C'nin kaç elemanı oldu? 9. Yani buradan gelen ve ortaktan ve B tarafından gelen. Ne oldu? 9 olmuş oldu. Geriye kaç kalır? 14. 13 olması için 9'a ne koymam lazım? 4. 10, 13. Tuttu mu? Tuttu. Evet. B'ye bakıyorum. 10. Evet. C'ye bakıyorum. 6, 1. Evet. Hepsinin kendine özgü bir özel eleman sayısı var mı? Var. Çok güzel. Evet. O zaman bunların hepsini toplayalım. 9, 10, 11, 15. O zaman bizim olabilecek en az eleman sayımız 15 olur. Yani bu tarz soruları böyle çözmek her zaman mantıklıdır. Ne istedi bizden? Biz neyi düşündük? Ne yaptık? Ona göre soruyu güzel bir yöntemden basitçe çözdük. Çok kolay bir soru değil. Bu tarz sorular güzel geliştirici sorulardır. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.